Şimdi sizinle birlikte kışlık bot alışverişime birlikte bakacağız. Tugay'a da aldığım için bir tane onu açtım. Onunla birlikte kendime aynı çift bir ayakkabı daha aldım. İlk olarak şundan başlayalım. İçinden çıkanı göstereceğim size. Deri bir kartlık. Ve hepsinin içinde var. Deri bir ayakkabı. Ben Tugay'a yılbaşı hediyesi olarak onu aldım. O yüzden bunların hepsini paketledim. Ama var ya, seçtiğim ayakkabılar o kadar güzel. İşte bu en sevdiğim modeli. Bunun kahverengisini de çok seviyorum ama evde giyeceğim için, yani dışarıda giyiliyor ama ben evde giyeceğim için kahverengisini almadım. Ama sanırım onu da alacağım. <laughs> Bu senenin favorisi olan aşırı iyi kombinler yapacağız. Bu da taba rengi. Taba rengi bu sene moda. Eksik kalamazdım. Son paketimiz. Bunun kalın tabanlısı da vardı ama ben ince olanı seçtim çünkü ben evde giymek istiyorum. Böyle şık şık evimde giymek istiyorum. Alışverişimi nasıl buldunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın.